Günaydın, mutlu pazarlar.
Anneler gününüz kutlu olsun.
Teşekkür ederim sizlerin de tüm annelerimizin de.
Efendim buyurun sorunuzu alalım.
E, benim hocamıza bir sorum olacaktı da.
Hı.
E, bende boyun düzleşmesi var. İlaç kullandım ama hiçbir faydasını görmedim. Masa başında çalışıyorum o yüzden. Çoğunlukla normal günde hiçbir şey olmuyor.
Hı.
Sadece masa başında işe başlarken oluyor.
Peki geçmiş olsun. Ofis çalışanlarında bu dert var.
Aynen. Boyun düzleşmesi kulunç, şey fibromiyalji yumuşak doku romatizması. Bütün boyun düzleşmelerinde vardır. Boyun düzleşmesi şey e, iyileşebilen bir şeydir ama biraz egzersiz, hareket gerekir. Bakın bu göz, karaciğer, kulak rahatsızlığı değil, eklem kas problemi. Tamam mı? Dolayısıyla hareket etmek üzere yaratılmış bir şeyi siz eğer masa başında hareketsizliğe mahkum bırakırsanız problem yaşarsınız. Onun için mutlaka hareket eklemesi gerekir. Ben hastalarıma söylüyorum. Yani ben bu eklemi açtım, rahatladın ama hayatına egzersiz katmazsan bu tekrarlayacak. Ben yapamam, ben zaman ayıramıyorum, şey dinlemez. Ben başbakanım, ben cumhurbaşkanıyım, ben, ben işçiyim, ben anneyim dinlemez. Yapmak zorundasın, hareket etmek zorundasın. Bir önceki hastada da ayakta incelme vardı, onu da cevaplayalım.
Hı hı.
O bir e, mutlaka bir beyin cerrahı, ortopediste şey uzmana gözüksün, reflekslerine baktırsın. Şey sinirler sağlam mı? Sinir testi yaptırsın. Eğer sinirlerde ölme varsa ameliyatlıktır.
Evet.
Çünkü o büyük ihtimalle bir şey çok geç kalmış.
Evet. Hocam çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun efendim.
Ben de teşekkür ederim.